Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Haritada numaralandırılan alanlarda yaygın olan dağ oluşumları aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi hangi dağları nerede arayacağım, bu önemli. Önce şu dağlara bir bakalım. Birincisi kıvrımlı dağlar. Kıvrımlı dağlardan kastım şu antiklinal senklinal sistemi şeklinde olan sıra dağlar. Antiklinal senklinal diye gidiyor. İkincisi kırıklı dağlar. Kırıklı dağlardan kastım da şu Horst Graben sistemi. Üçüncüsü de volkanik dağlar. Volkanik dağlardan kastım da volkan konileri. Yani volkan patlayacak. Bu patlama esnasında biriken malzemeler üst üste yığılacak ve volkan konileri oluşacak. Şimdi sahip olmam gereken yetenek şu. Hangi dağı Türkiye haritasında nerede arayacağım? Bakınız, Van Gölü'nün üst tarafında Büyük Ağrı, Küçük Ağrı, Nemrut, Süphan, Tendürek volkanik dağlar var. Tuz Gölü'nün yine şöyle alt tarafında Hasan, Erciyes, Karadağ, Karacadağ, Melendiz volkan konileri var. Bu arada bunların isimlerini çok fazla ezberlemeniz gerekmiyor. Sadece nerede aramanız gerektiğini bilin. Geldim kıvrımlı dağlara. Bakın, Kuzey Anadolu dağları, Toroslar. Buralarda hep kıvrımlı dağlar var, unutmayacağım. Üçüncüsü kırıklı dağlar. Kırıklı dağları da Batı Anadolu'da, Ege'de arayacağım. Bir de Nur Dağları'nın olduğu yerde. Yani kabaca Van Gölü'nün ve Tuz Gölü'nün çevresinde volkanik dağları, Karadeniz ve Akdeniz kıyı kuşağında kıvrımlı dağları, Ege kıyısında da kırıklı dağları arayacağım. Hatta şöyle bir kısa yol. Bakın, elinizi duvardaki haritaya dayadığınızda şu parmaklar kırıklı dağlara karşılık geliyor. Bak, Ege'nin olduğu yer ve Nur Dağları'nın, Hatay'ın olduğu yer diyoruz. Peki bu bilgilerle hemen bakıyorum. Bir de Batı Anadolu'dayım, Ege kıyısındayım. Burada kırıklı dağlar var. İsimlerini çok fazla ezberlemeniz gerekmiyor. iki ile gösterilen yer Van Gölü'nün hemen üst tarafı. Burada volkanik dağlar var. Büyük Ağrı, Küçük Ağrı, Nemrut, Süphan, Tendürek gibi. Ve üç ile gösterilen yer Batı Karadeniz, sıra dağların olduğu yer, kıvrımlı dağlar, küre dağlarının olduğu yer. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olur. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.